Senegal bişiri. Şöyle bişirleri göstereyim. Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar, İzmir Akvaryum'a geldim. Girne'de, yani Bayraklı ile Karşıyaka arasında. Şimdi yavaş yavaş içerideki canlıları çekeceğim. Bana kolay gelsin, sizlere iyi seyirler. Dostlar, içeriye girmeden önce şu şekilde iletişim bilgilerini paylaşayım. Facebook adresleri İzmir Akvaryum. Aynı şekilde Instagram adresleri de İzmir Akvaryum diye geçiyor abilerimizin. Ben yavaş yavaş içerilere geçeceğim şu şekilde. Petshop'a giriş yapıyorum. Balık bölümüne geçeceğim. Şöyle girişte güzel bir şov akvaryumu yapmışlar. Diskus balıkları ve türlü türlü balıklar var.